Haydi bakalım çok hızlıdan ee, Helheim'deki şeyi de buldum. Valkür'ü de buldum. Hadi dedim bulmuşken bunu da keseyim. Ben bunları sonra parça parça editler atarım, editler atarım. Çünkü şimdi Frostpunk da hani hali hazırda aktif bir oyun. Güncel çıktı. Ona da ağırlık vermem gerekiyor. Hadi dedim bu akşamı komple bununla kapatayım. E, yapabilirsem bir tane daha hatta bugün kesmeye çalışacağım. En sonunda sizlere bunların hepsini sunacağım. E, tek bir tane şey kalsın istiyorum yani şu anda. Valkyrie Queen kalsın. Onu da ayrıca tabii vakit ayırmak gerekecek. Çünkü anladığım kadarıyla zaten tüm Valkürlerin movesetini yapan ve aynı zamanda güçlü, işte canı yüksek, attığı hasarı yüksek olan bir ablamız. Bakacağız, bakarız, onu da inceleriz. Sorun değil. Dark Souls, Elden Ring'i main oyunları yapan, yapmış adamız. Var mı?
It's another Valkyrie.
Yok.
Can we try to free her?
Hmm.
We can't just leave her like this, brother.
Do not rush me, Ed. When we are prepared, I will attack.
Hazırız. Tamam. Bu birinci hareketin. Bunu hepsi yapıyor. Aa. Bunların hareketiydi bu. Abi onu yapma. Bunu yapmayın ya. Bunda çok agresif oluyorsunuz ya. Bu çok fazla bir dişil enerji. Bu kabul etmeyecek, edilmeyecek bir düzeyde bir dişil enerji yani. Ama ondan kaçtım ya bak. Teşekkür ederim. Babası. Abi bu yani ne saçma bir şey. Yani havada yön değiştiriyor bunlar ya ama. Tamam, havaya zıplayınca şu bir de vurmayı unutuyorum bazen. Abi. üç. Tamam, üçüncü de.
Bunu yap. Bunu bol bol yap. Bundan çok ver bize. Bir buçuk porsiyon ver bize bu hareketten. Ya sen ne Odin'in hakkı üçtür mantığından yola çıkarak her hareketi üç kere mi yapacağım böyle ha? Ya lanet olsun buna. Bir de hayvan gibi stagger'ıyorum. Devamında da yani bir tanesini yedikten sonra dodge'layayım diyorum. Onu da yemiyorum. Spartan Rage'im varken yaptığı hareketi ve öldüm. Bu Father mother yok. Seni de yer o. <laughs> Aa. Bir şey yok bunda, aldık bunu. Burada kuzgun var bu arada. Bak. Yav. Abla. <laughs> Abla. Ağzım yüzüm mosmor oldu. Abla. Family friendly bir kanal burası. Benim Şahin. Şahin benim ağzımı bozma Şahin. Zıplayacağım. Bundan yap işte, rota. Rotaymış adı. Bundan yap. Ya. Bundan kaçma olur mu? Kaçma, bundan kaçma. Aa, yapmayacağım mı bir daha? <laughs> Ulan zıplayacak bir otomatik.
Bu çok işte, bu çok, bu manyak bir şey bu ya. <clears throat> Tamam hadi neyse. Bir tane de böyle bir zorlayıcı bir boss'umuz olsun ya. Ama çok hasar yiyorum. Bence bu normal değil. Azıcık scale'lanıp gelsem böyle olmazdı. Abi ya niye kilitlenmeden niye çıkmıyorsun? Ya bir daha yapacak mı yapmayacak mı anlamıyorum ki. Çünkü aptal kilitlenmeden çıkıyor zıpladığı zaman. Ya ben görmüyorum da sesini duyup atlamaya çalıştığımda da geç kalmış oluyorum. Ya aman. Tamam üç yeter, üç yeter. Çok vuruyorsun bak. Ne? Senin yüzünden bir daha rota dinlemeyeceğim ya.
Bak bak ya bak ya.
Everything okay back there?
Oran buran mı be? Oran buran mı be? İyi toparladık. Bir candan iyi geldik buralara kadar çünkü. Oran bu olsun. Bu. Oran buran. Tamam, bu hareketi yaptı ve bitti yani. Uhu. Bunu bu kişisel. Bak bu kanatları sökmek kişiseldi işte rota. Odin'e emanetsin. Hadi.
Freedom.
Where is your queen?
My queen.
She did this to you. She's letting the dead take over Midgard.
Oğlum öyle bir şey yok. Yani bunu onun yapıp yapmadığını tam emin de değiliz
This cannot be.
I didn't want to believe it either, milady, but we have to find her.
ya. Onu araştırıyoruz ya aslında.
Where is she?
I can't say for sure, but the Rook stole a Valkyrs. If the Council of Eight are reunited, perhaps she will answer our call.
Rockstone Valkyries. Tamam sekiz. Tamam ben sekiz Valkür'den sonra geleceksiniz. Onu anladım da. Valkür sayısı yedi yazmıyor muydu haritada? Ben mi yanlış gördüm, görmüştüm. Saklı odalar yedi yazmıyor mu? yedi tane saklı oda bulmamı istemiyor muydu benden?
The Council of Eight. Looks like we have more Valkyries to hunt.
Aye, lad, but at least we know where to find Sigrun.
But where do we find the remaining Valkyries?
Other realms.
Good thinking, brother. Muspelheim, Niflheim, Sigrun would have no qualm with interning her Valkyries outside of Midgard.
Hoş, kusursuz Asgard çeliği ya. Menüde görüntüleyebilir miyim? Yani şunu boşuna mı geliştirdik acabası? Ver. Ver materyallerimi ver. Hepsini ver. Neredesin?
Burada bir yerde ya, duydum. Şu, şu ne bu? Ha. Bak çift çift yapıyor, bir şeyler yapıyor bir yerden. İçeride mi?
Atreus, to me!
Okay, I'm coming.
İçeriden mi geliyor? Yes. Haydi. Bunda böyle secret Odin gözü bulduk. Secret. Öyle yazacağım başta, secret. Şöyle pencereden bakarken bitirelim mi? Şöyle. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz.